Denizin mavisiyle gökyüzünün sonsuzluğunun birleştiği yer. Zamana meydan okuyan eşsiz bir yapı. İstanbul Boğazı'nın incisi. Büyük Mecidiye Camii. İstanbul'un en göz alıcı yapılarından biri olan Ortaköy Büyük Mecidiye Camii, zarif mimarisi ve eşsiz konumuyla Boğaziçi'nin ihtişamını yansıtan bir mekandır. Cami, Sultan Abdülmecid'in emriyle inşa edilmiştir. Osmanlı'nın son dönem mimarisini yansıtan yapı, barok ve neoklasik tarzların Osmanlı estetiğiyle harmanlanmış muhteşem bir örneğidir. Büyük Mecidiye Camii, Osmanlı saray mimarisinin en zarif yansımalarından biridir. Yapının dış cephesi, barok tarzının akışkan hatlarını taşırken, iç mekanda Osmanlı süsleme sanatının göz alıcı örnekleri yer alır. Büyük pencereleri sayesinde iç mekan boğazın ışıltısını ve maviliğini yansıtacak şekilde aydınlatılmıştır. Mihrabı ve minberi mermerden yapılmış olup ince işçiliğiyle dikkat çeker. Caminin iç süslemeleri bizzat Sultan Abdülmecid'in hat sanatıyla bezenmiştir. Tek büyük kubbesi ve iki zarif minaresiyle İstanbul'un silüetine estetik bir katkı sunan cami, bütün Selatin camilerinde olduğu gibi harim ve hünkâr bölümü olmak üzere iki kısımdan oluşur. Büyük Mecidiye Camii, Osmanlı'nın sanat ve mimari anlayışını yansıtan, Boğaziçi'nin zarafetini tamamlayan eşsiz bir yapı olarak İstanbul'un en değerli tarihi miraslarından biridir.
Gece ışıklandırmasıyla boğaza bakan büyüleyici silüeti, ziyaretçilerine hem ruhani hem de estetik bir huzur sunar. Cami, Ortaköy Meydanı'ndan birkaç adım uzaklıkta, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hemen yanı başında bulunur. Bu sayede hem tarihi hem de modern İstanbul'un muhteşem bir kesişim noktasında yer alır. Bir yanda asırlık Osmanlı mirası, diğer yanda çağdaş bir mühendislik harikası olan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'yle caminin manzarası, geçmişle bugünü bir araya getiren büyüleyici bir tablo gibidir. Bir yanda denizin huzur verici sesi, diğer yanda martıların süzüldüğü gökyüzüyle Büyük Mecidiye Camii, Ortaköy'de, tarihin kalbinde ebediyete açılan bir kapı gibidir. O, Boğaz'ın incisi, İstanbul'un zarafet sembolü, dalgalara ve zamana meydan okuyan bir sanat eseridir.